Ebsara yubsiru ibsar.
Görmek.
Mira.
Görünen, belli olan.
Ayn cemisi uyun.
Göz, pınar.
Taqa.
Güç.
Mestata'u.
Güç yetiremediler.
Yestati'un.
Güç yetirirler.
Vus' vus'a.
Güç, takat.
Cunah.
Günah.
Efim.
Günahkar.
Nehar.
Gündüz.
Şems.
Güneş.
Hasim.
Hasım, düşman.
Muhdarun.
Hazır olanlar.
Eynema.
Her nere, her nereye.
En-Nasrani.
Hristiyan.
En-Nasara.
Hristiyanlar.
Qada.
Hükmetti, gerçekleştirdi.
Nehil.
Hurma ağacı.
Urcun.
Hurma dalı.
Menasik, nusuk.
İbadet yolu, kurban ibadeti.
Meşarib.
İçecekler.
Min indi enfusihim.
İçlerinden.
El melikeyn, el melekeyn.
İki melek, melik.
Edhene yudhinu idhan.
İki yüzlülük etmek, toleranslı olmak, müsamaha göstermek.
Er-rasihune fil ilm.
İlimde derinleşmiş kişiler.
Evvele merra.
İlk kez. İndirenler değildik.
Ma kunna munzilin.
İndirenler değildik.
Enşe'e yunşi'u inşa.
İnşa etmek, yapmak.
Emran.
İş, emir.
Semi'a yesme'u sem'an.
İşitti.
Asa.
İsyan etti.
Menna'un lil hayr.
İyiliğe engel olan.
Muhsin.
İyilik yapan, iyi kimse.
Utul.
Kaba, obur.
Cedef cemisi ecdaf.
Kabir.
Lebise.
Kaldı.
Vasi'
Kaplayan, kuşatan, geniş.
Müstakar.
Karar yeri.
Şerav bih.
Karşılığında sattılar.
En tudrike.
Kavuşması.
İktesebet.
Kazanç edindi.
El-izam.
Kemikler.
Gayre memnun.
Kesintisiz.
Mimmen.
Kimseden.
Beynel mer.
Kişinin arasını.
Uhsirtum.
Kısıtlandınız.
Bağyen.
Kıskançlık, taşkınlık.
İsteysera.
Kolay oldu.
El-eraik.
Koltuklar.
Menazil.
Konaklama yerleri.
Kelleme yükellimu teklim.
Konuşmak.
Kelb.
Köpek.
İnfisam.
Kopma.
Haif. Khafe yekhafu.
Korkan, korkmak.
Qi.
Koru.
El-urve.
Kulp.